Bütün dertleri şuydu. Berhan Şimşek aday olursa, bakın partinin işini iyi bilen iki insansınız siz. Sayın Hacır, Sayın Yarkadaş. 200 üye delege İstanbul'da yok. Doğal delegelerden 50 kişi oy kullanmayacak. 70-80 kişi de gelmediğinde bu arkadaşlara blok oy verecek şaibeli kurultaydaki kadro 320-330 kişi yok. Berhan Şimşek aday olduğunda şu anki delegasyonda 300-350'ye yakın omurgası olan, gıda kartı kullanmamış, pavyona gitmemiş arkadaşlar var. Bu arkadaşlar Berhan Şimşek'e oy verdiğinde Sayın Özgür Özel'in ikinci tura kalacaktı ve karizma gidecekti. Bu arkadaşlar yiğit adam.
Bu bir dakika Berhan Bey, bu pazar günkü olan kurultaydan bahsediyorsunuz değil mi? Yani siz aday olsanız, izleyicilerimizi bir kez daha net anlayabilmesi için soruyorum.
Evet efendim. Evet. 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 Bir kez daha isterseniz anlatayım.
Siz aday olma imkanı tanınsaydı size, aday olsaydınız mutlaka seçim ikinci tura kalırdı diyorsunuz değil mi?
Kesin. Ve bunu bildikleri için de Gürkan Bey, duyabiliyor musunuz beni?
Duyuyorum, duyuyorum, gayet iyi duyuyorum.
Bunu bildikleri için de aman ha, gecenin hayrındansa gündüzün şerri, gündüzün şerrindense gecenin hayrı denir ya. Bir an önce bunun önünü keselim. Bu arkadaşlar bu konuda samimi olsalar, benim 68B bendine göre ihracımı, partiden kesin ihracımı 22 günü yapardılar. Yani dün yapardılar.
Evet.
Acelenizle elinizi ayağınız tutanlar mı var? Şimdi konuşulacak çok söz var. Bu şaibeli kurultay meselesini ne Berhan Şimşek ne Sayın Kılıçdaroğlu gündeme getirdi. Sayın Erdoğan 5 kez bu kurultay şaibeli dedi. Aylarca. Ve genel merkez ağzını açıp ne şaibesi? 102 yıllık partiyiz biz. Sizin elinizde istihbaratınız, emniyetiniz var. Yürütmenin başındasınız. Varsa şaibe ortaya koyun. Burada Kemal Bey'i suçlar oldular. Sanki Kemal Bey mahkemeye gitmiş. Mahkemeye gidenler Sayın Özgür Özel'e oy veren arkadaşlar gitti mahkemeye. Niye? Vicdanlarına sığmadı. Yanlışın yapıldığını gördüler. Şimdi bütün bunların ötesinde günah keçisi biziz. Mesele buralardadır. Bakın daha ötesinde bir şey söylemek gerekirse arkadaşlar, sayın parti yöneticisi arkadaşlarımız biz de dile getiriyoruz.
Peki.
Efendim Sayın Erdoğan rakiplerini siyasi oyundan çıkarmak için yargıyı kullanıyor. Pekala Sayın Erdoğan bunu yapıyorsa siz Cumhuriyet Halk Partisi'nde sizin karşınızda olabilecek, rakip sözcüğü biraz sert de olabilecek insanların sizin cezaeviniz yok. Cezaevine atmıyorsunuz, siz de partiden dışarı atıyorsunuz. Böyle bir anlayış olabilir mi? Çok önemli bir şey paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
Şu anda Ali Koç'tan özür dilerim. Bu yaşamış olduğu sıkıntıdan dolayı maalesef Twitter'da Ali Koç'un da önüne geçtik. Ve ne annemiz, ne babamız, ne ailemiz bin tane ağza alınmayacak derecede laf edenler var. Arkadaşlar, o tweetleri atanlara sesleniyorum. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi sizin oylarınızla iktidar olacaksa o iktidara lanet olsun. O iktidara lanet olsun. Sizin gibi ağzı bozuk, saygısız, aynada kendiyle yüzleşemeyenler, klavye şövalyeyi yaparak bizlere, Kemal Bey'e, arkadaşlara yaptığınız hakaretler hangi insanın vicdanına, yüreğine sığar? Şimdi ben TGRT'ye konuşuyorum. Efendim, TGRT'ye çıktı konuştu, yandaş kanal. CNN'e çıktı konuştu, yandaş kanal. Pekala, Tele1 Sözcü, Halk TV candaş kanal mı? Saraçhane medyası mı, Silivri medyası mı? Çağırın. Çağırın, çıkıp konuşalım. Şimdi ben savunmamı yaptım. İfademi yazılı olarak gönderdim. Bu arkadaşlarımız Sayın Genel Merkez Disiplin Kurulu sözlü olarak ifademi isteyecek. Sayın Hacır, değerli arkadaşlar, değerli TGRT izleyicisi arkadaşlar, biliyorum ki TGRT'yi sizin vesilenizle Cumhuriyet Halk Partisi'nin büyük bir kitlesi de izliyor.
Evet. Evet.
Önerim şu benim. Eğer beni sözlü savunmaya çağırdıklarında ricam, isteğim şudur. Tele1'in, Sözcü'nün, Halk TV'nin benim sözlü savunmamı canlı yayınlasınlar. Bunu yapabilirler mi? Yani biz bir yerde konuşmayalım.
Evet. Şimdi bir dakika Berhan Bey, şunu sorayım son olarak. Siz savunmaya gidecek misiniz?
Savunma kutsal bir haktır.
Evet.
Savunma kutsal bir haktır. Ben biraz önce anlattım, 79 Kurban Bayramı'nın ikinci gününde bombalanmış, vurulmuş o süreçten gelen bir adamım. Ben hiçbir mesleği küçümsemem. Hiçbir mesleği küçümsemem. Tesadüflerle birilerinin ricası minnetiyle hadi siyaset yapayım diye Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelmiş bir insan değilim.